Sivas'ın ateşi katilleri yakacak. Sivas'ın ateşi katilleri yakacak.
Sivas katliamı Madımak'ta yakılan insanlık. İnsanlığa karşı işlenen suçlar zaman aşımına uğratılamaz. iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte Sivas'a Pir Sultan Abdal Kültür etkinliklerine giden canlarımızdan otuz üçü Madımak Oteli'nde yakılarak katledildi. otuz yıldır süren bu davada gerçekler ortaya çıkmadı. Katliamın gerçek suçluları yakalanıp hesap vermedi. Sivas katliamı ana davası iki bin iki, iki bin on iki yılında zaman aşımına uğratıldı. Din ve inanç özgürlüğü, düşünce ve ifade özgürlüğü gibi evrensel insan hakları prensiplerini yok sayan ve yine farklılıkları zenginlik olarak görmeyip tekçi, baskıcı bir sistemi tesis etmek ve daim kılmak isteyen politikalar ve uygulamalar, ö-, ötekileştirici, kutuplaştırıcı tutum ve davranışlar, nefret söylemleri Madım-, Madımak katliamına yol açmıştır. Değerli basın mensupları, değerli kamuoyu, hiçbir provokasyon ve kışkırtma insanlık değerleriyle, kültürüyle yetişmiş bir insana ya da insan topluluklarına insanları diri diri yaktıramaz.
Katiller bulunsun, hesap sorulsun. Katiller bulunsun, hesap sorulsun.
Madımak katliamı son derece planlıydı. iki Temmuz öncesinden yobazların halkı galeyana getirmek için bildiri dağıtmaları, camilerde halkı örgütlemeleri, kin ve nefret söylemlerini arttırmaları vahşetin kaçınılmaz olduğunu göstermişti. Zaten katliamın olduğu gün polis ve askerin orada olmayışı her türlü zemini hazırlamaya yetmişti. Vahim olan bir durum ise o dönemin devlet yöneticilerinin garipsenecek açıklamalarıydı. Aradan geçen bunca zamana rağmen devlet iki Temmuz ile yüzleşmemişti. Geldiğimiz şu güne kadar karanlık odaklar açığa çıkarılmasını bırakın, hala karanlık günü destekleyici unsurlar devam etmektedir.
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.
Teslim olmayacağız.
Günümüzde bile Alevilerin evleri işaretlenerek zaman
zaman hedef gösterilmektedir.
gösterilmektedir. Katliamın çözümlenememesi Alevilerin devlete olan güvenini azaltmaktadır.
Alevilerin devlettedir.
Aslında Yezid zihniyetinin
Zihniyetinin Kerbela'dan sonra Sivas, Maraş, Çorum, Malatya birçok yerinde katliamlar yaptıklarını
Sivas, Malatya ve ülke yaptıklarını görüyoruz. Bu katliamların aydınlanması için adalet arayışımız devam ediyor ve devam etmeyi de sürdüreceğiz. Davaların zaman aşımına uğramaları bizlerin vicdanlarımızdaki yargılanmalarını bitirmeyecektir. iki Temmuz Yobazların Cumhuriyeti ateşe verdiği gündür.
verdiği gündür.
İnsan sevgisinin bittiği, hoşgörünün yok olduğu, insanların yakıldığı gün.
Karanlık aydınları yakan ülkelerin
Zihniyetler karanlığa mahkum olacaklarını
bilmeyenler. Çünkü bu asalaklar devletin her kademesinde
emek harcamadan nemalanan eğitimsiz
kesimleri istedikleri gibi kullanan, küçük kız çocuklarıyla evlenmeyi normal sayan sapık zihniyetlerin varlığı her geçen gün daha çok artmaktadır.
zihniyetler
Bu zihniyetlerden doğayı sevmesini göremezsiniz. Sevgiyi aşıladığını, insanlığa faydalı
faydalı olduğunu göremezsiniz.
ama yaktığınız aydınlar
Tarih boyunca kin, nefret gibi insan dışı söylemlerde bulunmamışlardır.
nefret
Her zaman evrensel
sevgiyi, insanlığı,
hoşgörüyü, doğa sevgisini aşıladılar, aşılamaya da devam etmektedirler. En büyük insan sevgisi olduğunu bilmemiz gerekir.
en büyük ibadetin sevgisi olduğunu
Yunus Emre öyle güzel söylemiş bir kez gönül yakın kıldığın namaz değil, yetmiş iki milletin elin yüzün yumaz değil.
demiş ki, ise iki milletin dahi
Bizler her zaman gibi
bizler her zaman olduğu gibi yine meydanlardayız.
olmaya da devam edeceğiz. Kimse bizden susmayı beklemesin. Katillerin cezalandırılması için her anlamda mücadele edeceğimizden kimsenin kuşkusu olmasın. Basın açıklamasına